Hello, merhabalar arkadaşlar. Ben bir tane squishy yaptım. beş yüz tane mini squishy. Ama beş yüz tane değil. Ama yaptıklarımı göstereyim. Nasıl yapacağım da size göstereceğim. Bir havuçlu. Bir kalpli. Bir de mor kalpli. Pembe kalpli de. Dur. Böyle. Acaba bu ne? Tavşan. Dur. Tavşan mı kedi mi? Kedi şöyle. Ay. Balina. Kapibara. Kapibara. Ay çiçeği. Papatya. Durun. Şurada da bir tane olması gerekti. Bir de kayma yıldızı. Ama onu ben birisine hediye edeceğim. Bu arada arkadaşlar bir de like atmayı, neyse onu sonra söylerim. Sonunda da bir şey yapacağım. Ben böyle YouTube kanalımın sonunda bir şey ekledim. Bu arada arkadaşım doğum gününe bir şey hazırlıyordum. Böyle Esma. Şöyle arkasında bir şey var. Böyle seç. Ama bunu değişik yaptım. Paket değil ki. Kitap. Burada cepler var. Şöyle. Evet. Birinci cepte ne varmış? Bakalım. Böyle bir aşırı tatlı bir şey. Bu bir ne sence? Bu bir ne sence? Dı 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 dı, sticker. Bazılarını ben kullandım. Ama ben de bunu vereyim dedim. Şimdi arkadaşlar burada bir şey var. Bir tane not var. Doğum günü kutlu olsun. Böyle bir şey. Bunu not kısmına koyalım. Not kısmına şöyle koyalım. Diğer kısmı boş. Şöyle resim yaptım yan tarafa. Ama arkasındaki şeyde ne varmış? Bir adet davul. <laughs> Bir adet. Onun da kanalı var. O yüzden bunu yap. Abone videosunda göstermek için abone şeyi. Bir tane de ona şu gösterdiğim mini squishy yıldız kayması var ya. Yıldız kaymasını sever belki diye bunu koydum. Ve arkadaşlar kapatıyoruz. Ne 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 ne. Ben gidiyorum. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Ve bay bay.